Şekilde çalıya konuşlandığını görüyoruz. Rafıks ekibinin burada bir savaş olacak.
Ama bu sefer hazırlıklı.
Bu sefer Talon mu yakalanacak?
Bu sefer hazırlıklı.
Rengar'ın atladığını görüyoruz. Ve Corki'den gelen bombayla bir saniye bile hayatta kalamıyor. Ama skor barda gitti. dört yüz altın bonusla başlayan bir desteği olacak Rafıks'ın. Şu an e, moralmen kötü etkilenmiş olsa gerek Victorious Lions. Çünkü aynı şekilde ilk kanı almışlardı. Bu sefer e, bir sunucu probleminden dolayı ilk kanı verenler onlar oldular.
Yani şanssız bir an oldu ama morallerin bozulduklarını zannetmiyorum. Caitlyn'in o emote'u spamladığı sürece onun morali yerinde oluyor genelde.
<laughs> Talon için üzücü ya.
<laughs>
dört yüz altın avantajla başlamak varken şimdi böyle bir sorun yaşamak ama bakalım e, bu sefer ekstradan bir uzun kılıca sahip olmadan da orta koridorda baskısını gösterebilecek mi?
Yani hani yine kendisini tanıdığım için söylüyorum. Bence yine bir tehlike oluşturacaktır. Az önceki maçta ben e, sordum hani pek iyi oynamadı. Kız arkadaşıyla telefonda konuşuyormuş kendisi.
<laughs> Çok çok profesyonelce gerçekten.
<laughs>
Burada Caitlyn ve Nami'nin Nocturne'e mavi güçlendirmeyi almasına yardım ettiklerini görüyoruz.
Evet. Evet.
Nocturne biraz daha kırılgan ormancılardan olduğu için erken seviyelerde düzgün bir yardım orman dönmesine yardımcı olabiliyor. Rumble ve Maokai arasındaki üst koridor tank kapışması da e, gayet normal seyrinde. Ağaç yakmakta, orman yakmakta olduğunu görüyoruz Mean Drunk'ın.
Yani otomatik olarak Maokai'nin kendi kendine de biraz hasar vermesi gerekiyor bu karşılaşmada ama hani o yandıktan sonra kalan kısmı yapmamışlar böyle.
Bu arada Corki'nin hareket etmediğini görüyoruz. Yine bir sunucu problemiyle karşılaşıyoruz sanıyorum. Ee, canı azalmış olan Corki ile birlikte devam ediyoruz.
Bu arada ta Talon'dan güzel bir sportmenlik geldi orada. Karşı takıma kendisi söyledi pause atmalarını, Corki'nin D C olduğunu.
Hı hı. İşte beklediğimiz hareketler bu arada son anda kaçan bir suya hapise rağmen e, Victorious Lions ikilisinin alt koridorda çok güzel devam etmekte olduğunu görüyoruz. Bard'dan gelen sihirli bağ e, orada biraz yavaşlattı rakibini ama tekrar duraklatma gibi elimizde değil. İlk yayın nazarı deyip geçiyoruz ve alt koridordaki aksiyona kaldığı yerden devam ediyoruz. Caitlyn iki vuruş daha yapmayı başardı Jinx'in üzerine. Şimdi Bard'ın e, şifa verecek orada e, kumpanyalarını arkaya yerleştirdiğini görüyoruz. Jinx'in ihtiyaç anında alması için ne kadar vakit geçerse onlar da o kadar can verecek elbette. Şu an maksimumuna ulaşmasıyla birlikte Jinx onu aldı.
Bu arada a, bot lane'de hani Caitlyn Nami cidden çok karşısında oynaması zor bir lane. Çünkü Caitlyn'in
Hı hı. Bu arada agresif bir hareket görüyorum, seni bulmak zorundayım. Burada Bard gerçekten mantıksız bir hareket yaptı. Ormancısına güvendi ama çok önden girdiği için Caitlyn bütün hasarını yüzüne almak zorunda kaldı ve şimdi Jinx'in bir gram canı var. Ama son anda attığı cızırtıyla durdurmayı başardı o noktada rakibini. Ama Nami de nişancısının intikamını almayı başarak e, başararak rakibini öldürdü.
orada Rengar'ı da kimse yapamıyor.
Rengar'ın bir gram canı var. Ormancıyla desteğin kapışması, Nami'nin geri çekilmesi lazım. Ev üstünde kırmızı güçlendirme var ama son anda ben Q'ya manası yetmeyecektir dedim. Seken dalgalarını kullanarak öldürdü derken üst koridorda yarım bıraktığımız aksiyon devam ediyor. Maokai canının son damlasına kadar savaştı. Fidesi de tutmayınca geri çekilmek durumunda kaldı. Gerçekten çok Ee, karışık bir alt koridor savaşıydı. Ne düşünüyorsun bu konuda Kutal? Derken orta koridorda da bir acaba bir aksiyon olacak mı?
Sanırım.
Hayır, olmayacak. <laughs>
Sanırım az önceki pause'lar oyuncuların da biraz canını sıkmış. Hani oyundan hani bayağı aktif olarak bunun cılkını yani hıncını alıyorlar. Bize de daha seyir, keyifli bir maç izletiyorlar sağ olsunlar. Bir de Caitlyn'in ve Nami'nin ilk yani bir ve iki level'daki gücünden söyleyecektim az önce. Hani Nami'nin tamam diyoruz support A P değil falan filan ama hani ya, o seken dalgaları cidden hani hem dodge'layamıyorsunuz hem heal'lıyor hem de yüksek miktarda hasar vuruyor beklediğinizden. Bu yüzden hani hazırlıksız yakalanmışlar diye düşünüyorum bot lane olarak.
Bu arada Nami yine çok ön plana çıktığı için Bard'ın Kozmik Bağı tarafından vuruldu. Ardından patlangaç gelecek mi? Hayır, cızırtı fokuslarını hemen sol tarafta nişancıya çevirdiler. Geri çekilmek durumunda kalan bir Jinx görüyoruz. Az önceki savaştan elde ettikleri altına rağmen yine bu Caitlyn Nami ikilisinin erken oyun gücüne karşı senin bahsettiğin zorluk yaşadıklarını görüyoruz. Sürekli e, Bard'ın arkaya yerleştirdiği cam paketlerini toplayarak hayatta kalmaya çalışıyorlar ve sağlam bir minyon dalgası kulelerine hasar veriyor şu anda. Nami'nin üstünde Rengar'dan çaldığı kırmızı güçlendirme var. Ee, ve acaba Rengar'dan bir baskın görecek miyiz o noktada? Corki de ilerliyor.
Muhtemelen olacaktır çünkü farm farkına bakarsan dakika beşte yirmi farm fark olmuş. Ama Caitlyn ölecek muhtemelen.
Caitlyn son anda ölmeyecek mi acaba derken minyonların tamamladığı hasar sayesinde hayatını kaybediyor ve e, baskıyı kuran onlardı koridor boyunca ama işte ayakları kaydığı an Rafıks tarafından cezalandırıldılar ve üst koridordaki sonsuz savaş devam ediyor.
Aynen öyle.
Uğursuz ilerleyiş kullandı Maokai Rumble'a ulaşmak için ama acaba bu hareketinden pişman olacak mı? Zira canı çok hızlı bir şekilde eriyor. Rumble bu noktada aşırı ısınma moduna girdi ama şimdi yeteneklerini tekrar toparladı ve devam ediyor. Ultisi olsa kesinlikle patlatacak. Güzel bir savaş. Fide isabet etti. Rumble'ın canı çok az ve sıçrayla tamamlayarak skorunu alıyor üst koridorda. Ormanları yakmaya devam ediyor. Alt koridorda yalnız bir Nami görüyoruz. Şimdi Talon'la birlikte savaşacaklar. Suikastçının geçişini kullandı. Birdenbire Bard'la karşılaşıyor. Ultisini açtı. Aniden çok fazla hasar geliyor ve Talon hiç zorlanmadan rakip desteği alıp oradan çıktı.
Wow.
Şimdi Nami ile Jinx'in baş başa kaldığını görüyoruz ama Nami gerçekten yürek yemiş bir destek. Rengar kestiği yetmezmiş gibi Jinx'e kafa tuttu ve Jinx'i korkuttu gerçekten bu noktada.
Maçın başında hani e, söylediğim bir şey tuttuğu için ben şimdi onu söylemek zorundayım yeniden.
Tabii ki.
Maokai ve Rumble'ın karşılaşmasında hani uzun süren takaslarda Rumble'ın çok daha avantajlı olduğunu ve bunun da saniye başına verdiği hasardan kaynaklandığını, buna nazaran Maokai'nin anlık hasar veren bir olduğunu, bir champ olduğunu söylemiştik.
Evet.
Bunun az önce birebir örneğini gördük. altı level'dan önce Maokai'nin hasar azaltması da olmadığı için Hem tankları
Burada acaba bir deneme görecek miyiz Talon'dan buradan? Hayır, manası çok az. Zaten böyle bir takasa girmemesi lazım. Hemen suikastçının yolunu kullanarak duvarın üstünden atlayarak uzaklaştı. Ama Rumble e, Rengar'ın yampiri yengecini çalmayı başardı. Ardından da önce yemeğini çaldım sonra da seni yiyeceğim diyerek Rengar'ın üstünde baskı kurduğunu görüyoruz. Rengar'dan gelen bola atışı sayesinde yolu kesildi. Burada ultisini kullandığını görüyoruz. Rengar'ın canı çok az. Son anda gelen bir sıçra. Rumble'ın atakları son anda yetmiyor. Talon atlayışını yapamadı ve Rengar bir gram canla kurtulmayı başardı. Alt koridorda bir seviye üstün olduğunu görüyoruz. Caitlyn ve Nami'nin acaba kule altında bir savaş deneyecekler mi? Zira ciddi bir dürtme peşindeler. Üst tarafa baktığımızda tekrardan bir kuşatma denemesi görüyoruz. Maokai'ye kulesinin altında saldırmak çok cesur bir hamle olabilir. Corki ve Talon karşılaşacak mı? Bu savaşı istemiyor Corki geride olduğu için.
burada Nocturne de var ama.
Evet, Nocturne'un gelen ultisiyle Corki'nin çok aniden hasar almakta gör olduğunu görüyoruz.
Talon onu çok rahat aldılar.
Güzel bir suikastçının ilerleyişi Talon'dan. Şimdi Maokai'ye devam etmeyi deneyecekler. İkisinin de canı çok az, çok az olmasına rağmen Maokai bunu tamamlayacak bir hasara sahip değil ve geri çekilip kulesinin güvenli kollarında e, dinlenmeye geçiyor diyelim. Buralarda çok dolanmasa iyi olur. Çok fazla rakip var etrafında ve yeterince inanırlarsa bence bir kule altı denemesi yapabilirler. Şimdi alt koridordaki aksiyona dönmek zorundayız. Gerçekten resmen nefesim yetmiyor benim bu savaşlara. Jinx'in canı ve manası neredeyse tamamen tükenmiş durumda. Rengar bu kuleyi tutmak için geldi sanıyorum. Ee, çok şey yaşandı Kutal. Senden bir analiz alalım. Ben gerçekten takip edemedim.
Öncelikle ben şöyle bir şikayet aldım. Ee, rollere göre sıralanmamış oyuncular. Onu bir düzeltelim istersen.
Ee, şu anda rollere göre sıralı.
Ha, okey.
Aa, bir eksiğimiz var.
Tamam o zaman.
Özür diliyorum. Özür diliyorum. Hemen şöyle yaptık mı tamamdır.
Okey. Şimdi az önce e, Nocturne ve Talon ora- oraya Corki'nin rotasyon yapacağını bilerek e, Nocturne'ün daha doğrusu yaklaştığını gördük. Top'a Rumble ve Talon ile beraber giderken. Onu da hemen Corki'yi kıstırıp almak için kullandılar. Biraz fazla yani Nocturne ultisini kullandığı zaman gank baskısı biraz azalıyor ama hani sonuçta istediklerini aldılar sanırım. Planlanan bir şey gibi gözüküyordu.
Burada alt koridora bir ton işaretleme görüyoruz. O noktada acaba geri dönmeden yakalamayı başarabilecekler mi? Sihir geçişi. Corki'nin yükünü kullandığını görüyoruz. Caitlyn'in manası yok. Oradan kurtulması mümkün değil. Nami'den gelen ulti yeterli olmuyor ölmek için. Çok güzel oynadı Nami bu noktada. üç kişiyi suya hapsederek kendisi sol tarafa doğru kaçmaya başladı. Caitlyn üstüne dönmeyi başardı. Bu noktada dört kişiye iki. Tamamen kaynaksız, tamamen hazırlıksız olmalarına rağmen çok güzel kurtuldular. Ama acaba Nami kurtuldu mu? Hala bir soru işareti. Talon'dan fazla cesur bir ilerleyiş. Görüşü olmamasına rağmen onlara gitmemesi lazım. Suikastının yolunu izleyerek üç kişinin ortasına atlayarak Caitlyn'in, özür diliyorum, Jinx'in üstünde hasar vermeye çalıştı ancak yeterli değil. Şimdi aynı yoldan geri dönmeye çalışıyor. Duvarın ikinci kısmından geçti. Bir gram canı var. Corki'den çok güzel bir roket yeterli olmadı. Nocturne'ün sıçrayarak geri çekildiğini görüyoruz ama belki de onu hedef almış olan bir roket Talon'un sonu alıyor ve bu aşırı kendilerine güvenmiş hareketten dolayı bir ceza çekmeleri yetmedi. Şimdi Nami'yi de muhtemelen kaybedecekler gelen hasarla. Skor yine Bard'da kalıyor. Takımdaki beş skordan üçü destekte şu anda. E, Rafıks bu aşırı özgüvenli hareketlerini e, Team Victorious'un çok güzel cezalandırdı bence.
Yani işte o yani o duvarlardan atlamak çok çekici geliyor bazen sanırım.
Evet. <laughs>
<laughs> Kendini frenleyemiyorsun. Assassin's Creed'i hepimiz seviyoruz sanırım.
Bu arada dengeleyici geldi o noktada Maokai'yi sıkıştırmak için ve kulesinin altında gelen hasara yenik düştüğünü göreceğiz.
Çok
Mean Drunk için bir skor daha ama o noktada işleri garantiye alıp sıçrasını kullanmak istedi. beş bin altın avantajlı tarafta olduğunu görüyoruz şu anda. Vi-, e, Victorious'un ve Caitlyn'in üstüne atlayan Rengar orada fıçır fıçır kesiyor nişancıyı. iki bin on yedide nişancı oynamak diyerek uğurluyoruz kendisini.
Evet. Evet. Az önce Rumble'ın attığı ultinin güzelliğinden bahsetmek istiyorum.
Nocturne'den gelen bir ultiyle seni kesmek zorundayım. Çok güzel bir sihir geçişi geldi Bard'dan ama korkutulması dolayısıyla sersemletmesini uygulayamadı ve Nocturne'e yem oldu o da. Özür diliyorum, Nami'de kalmış skor.
Ve yine support'a gitti.
altı skor desteklerde şu an.
Ve yine support'a gitti.
Nami'den orada sıkıştırma çabası geldiğini görüyoruz. Jinx'in çaba bile değil. Çok kolay bir şekilde avlıyorlar rakip avcıyı. Ee, sendeyiz. Yani söyleyeceğim çok şey var aslında ama senin daha iyi şeyler söyleyeceğini biliyorum. Dinliyorum.
Sürekli aksiyon olduğu için hani a- normalde araya sıkıştırmam gerekiyor. Ben tam sıkıştırırken başka bir şeyler olduğu için sen kesmek zorunda kalıyorsun ama sıkıntı değil.
Ve hatta istersen bu sefer direkt başlama çünkü ateş ejderhası e, ekstra hasar bonusu veren ejder için bir savaş başladı.
Aynen öyle.
Bu noktada Team Victorious'un çok rahat bir şekilde aldığını görüyoruz. Corki'den bir çalma denemesi gelecektir diye düşünüyorum. Bard'dan gelen sihir bağı ejderi çalıyor.
Board M V P.
Team Victorious'un ormancısı. Rakip desteği burada ejderi de çaldırdı. Şimdi Rengar'dan bir atlayış gelecek mi? Nocturne tek başına yakaladığını görüyoruz. Özür diliyorum Talon'u, fakat Talon'dan gelen ulti dolayısıyla geri çekilmek zorunda kalıyor ve üstünde kalan hasar sonucunda yenik düştüğünü görüyoruz. Caitlyn'den gelen ulti sonucunda Maokai'nin canı yüzde kırk civarlarına indi. Şu an onu sıkıştırmayı deniyorlar. Nami'den gelen hızlandırma yeterli değil. Rumble çok ön saflarda tek başına kaldı. Sersemletildi duvara çarptığı için. Aynı zamanda aşırı ısınmış modda olduğunu görüyoruz. Bard hemen dostu Jinx'in imdadına yetişti. Maokai'nin canı çok az. Haritanın her tarafında o kadar fazla aksiyon var ki yetişmek mümkün değil. Suya hapis geliyor ve Maokai'nin önce e, ıslandığını, sonra yandığını, ardından öldüğünü göreceğiz bu noktada. Dengeleyici çok güzel kapattı. Harika bir ulti Nami'den. Yine Rafıks ekibinin köşeye sıkışmış olduğunu görüyoruz. Buradan Jinx'in canlı çıkması mucize olur. Patlangaca e, Talon takılmış olsa da Rumble çok güzel üstünde hasar tuttu ve Bola'nın çarpmasıyla o da düşecek. Rengar en azından bir skorluk intikamını almayı başardı ama Talon'un kaçtığını görüyoruz. Neler oluyor? Birkaç dakika içerisinde çok fazla olay. Caitlyn'in canı çok azaldı ama Corki'nin de dikkatli olması lazım. Zira Caitlyn ultisine ulaşırsa bu noktada sıkıntı çıkacaktır. Şimdi Rengar'ı avlamak istiyorlar mı? Hayır, geri dönecekler zaten. Bir gram canları kalmış durumda. Neler oluyor bu maç Kutal? Galiba gerçekten sunucu sıkıntıları çok sıktı oyuncuları.
<laughs> Aynen öyle. Cidden yani Rumble'ı aldığı zaman ben Mean Drunk'ın iyi iş yapacağını biliyordum. Kendisini de cidden gösteriyor.
Burada Caitlyn...
Attığı yani dengeleyici atmak cidden büyük uzmanlık istiyor.
Evet, dengeleyiciler muhteşem. Muhteşem.
Oynayan herkes de bilir bunu. Kendisi cidden yani mükemmel bir şekilde atıyor. Atması gereken neyse onu atıyor. Az önceki Drake yani yapılacak objektif oydu ama biraz e,
Kesinlikle. Bu arada Talon'un ultisini açıp hemen Rengar'ın üstüne atladığını görüyoruz. Çok muazzam bir hasar veriyor. Yomus'unu da aktifleştirdi. Harika bir e, yeteneği gördük. Bir kere daha atladı duvarın üstünden. Ağzım yüzüm kaydı hareketleri söylerken resmen. Ve e, Bard'ın bu noktada sihir geçişiyle e, kaçtığını görüyoruz. Ben kelimeleri germekten bir hal olurken.
<laughs> Talon in iki bin on yedi diyebiliriz sanırım burada.
<laughs>
Kaçma, kaçmak ya da kaçmak. Yani cidden şu an color cast diyecek bir şey bırakmadılar bana. Dediler ki biz ge- gelip böyle tokatlıyoruz.
Oyun yeterince renkli kendi haline gerçekten.
Kendi tokadımız var.
Burada bir gram canları kaldı kulelerin, onu artık tutmalarının çok bir anlamı olduğunu düşünmüyorum.
Aynen öyle.
Tutamayacaklar da zira altında avlanmamaya dikkat etmeleri lazım. Nami'den gelen ulti sayesinde Maokai ve Jinx'in yavaşlatıldığını görüyoruz. Şimdi suya hapise gelen bir Maokai. Bard'dan gelen zaman durdurucusu yeterli olmayacak Maokai'yi kurtarmaya. Ama rakiplerine güzel hasar verdiler ve hem Caitlyn'in hem Nocturne'un gelen ultisiyle Jinx'in de düştüğünü gördükten sonra Nocturne'un kuleye avlandığını göreceğiz. Dengeleyiciden gelen hasar Bard'ı düşürmeye yetecek Nocturne'un tamamlayışıyla. Corki geri çekilmek zorunda ama işte duvarın üstünden atlayan Talon skorları toplamaya devam ediyor. Rengar çaresiz bir şekilde kaldı. Birini avlamayı deneyecek mi? Rakiplerin canı çok az. Harika, çok güzel bir zamanda patlattıklarını görüyoruz orman meyvesini ve Rengar'la aralarına güvenli bir mesafe koyduktan sonra hasar takasına başlıyorlar ve iki ve bir üstünlüklerini kullanarak Rengar'ı son anda düşürebilecekler mi?
Oh!
Bir gram hasar daha lazım derken Noxus diplomasisi ve Talon yok etti ortalığı. Aradaki fark on bin altın, dakika on beş. Şu an Victorious Lions yok edip geçiyor.
Küçük bir anekdot vereceğim. Rumble ve Talon ikiz kardeşler. İkiz, ikiz oldukları konusunda emin değilim ama kardeş oldukları konusunda eminim. Az önceki sinerji ondandı yani. O göbekten geliyor bence.
Şahane. Kardeş bağı diyorsun. Bu arada Maokai çok güzel hasar tutuyor üstünde.
Aynen.
Rakiplerini de dürtmeyi başarıyor bir yandan ama yeterli olmadığını görüyoruz. Maokai'nin kendisi düşecek bu noktada. Talon'su bir gram canla kurtulabilecek mi derken sihir geçişi bir gram hasar yetmedi. Son anda geride kaldı. Corki tamamlayamadı bunu. Şimdi manası olmayan Caitlyn'in üstüne gitmeyi deniyor. Fakat saldırı gücü bakımından çok geride olduğu için cezalandırıldığını göreceğiz. Caitlyn buradan aldığı gazla hem rakip Jinx'i hem rakip Bard'ı yakalamak istiyor. Bard sihirli geçişinin içerisinde öldürüldü. Jinx canı çok azalmış olan Caitlyn'e bir cızırtı değdirmek istiyor ama o imkanı bulamadığını görüyoruz. Adamı hem öldür hem de tünelini kullan. Böyle bir ayıp olamaz. Güzel bir cızırtı denemesi daha. Ee, ve ultiyi öldüğünü göreceğiz. Jinx'in o noktada Rengar'ın koruyabileceği bir mesafe yoktu, yetişemeyecekti.
Greed mi desek?
Şu an Victorious Lions gibi yok ediyor. Çok güzel bir bola ve e, Jinx'i koruyamasa da intikamını almayı başardı Rengar.
Skor üzerine skor. on altı dakikada otuz iki skor. Dakika başına iki kişi ölüyor bu oyunda. Üçüncü kişi gelecek mi acaba dakika başına derken Rengar ve Nocturne arasındaki kapışmaya Nami'nin getirdiği destek ee, aniden tarafı değiştiriyor. Avantajlı tarafı değiştiriyor ve yok olduğunu görüyoruz Rengar'ın. Hatta skor Talon'da kalıyor. Kutal. Sesini özledim Kutal.
Talon ya ben, ben, ben korkuyorum artık.
Konuş benimle.
Hani ben ne zaman konuşsam cidden önemli bir şey oluyor.
<laughs>
Yani muhtemelen şu an yani garantiye alınacak bir şey de yok aslında. Hani bu kadar küçük bir zaman diliminde bu kadar fazla gold farkı açması Victorious Lions'ın oyunu yani neredeyse çok büyük bir hata yapmazlarsa kazandıklarını gösteriyor. Şimdi gelecek olan ejderha yine hani ateş ejderhası, onu da alırlarsa bu kar topu etkisi artık çığa dönüşecek ve
Kesinlikle. Çağa bence dönüştü bile ya. on yedi dakikada bu kadar fazla altın ve skor farkı gerçekten çok çok fazla.
aynen öyle. Yani Rafıks'ın üstüne o hani iyice etkisini hissettirerek yağacaktır. Ki Herald'ı falan da alabilirler. Şu an yani haritada istedikleri her şeyi alabilirler. Nexus'a dahil, sadece biraz daha yavaş gidiyor.
Bu arada Jinx'in çok kötü bir noktada yakalandığını görüyoruz. Suya hapiste birlikte. Orada ölecektir. Nocturne'dan gelen ulti. Bard'ı yakalamak istiyor.
Nocturne ben de isterim ultisi yaptı.
Tünelinden takip etti. Sıçra geldi. Korkan Bard düşecek mi? Hayır, son anda kurtuldu gibi görünüyor. Caitlyn'den gelen ultinin Maokai tarafından bloklandığını görüyoruz. Dengeleyici geldi. Dengeleyicinin üstüne düşen skorla birlikte Talon'unu takip edip kulesinin altında rakibini kıstırdığını görüyoruz ve iki skor daha çıkacak. Ee, Rengar görünmez bir şekilde avlamaya değil, avlanmaktan kurtulmaya çalışıyor bu sefer. Derken Talon'un üzerine atladı ama bu acaba mantıklı bir hareket mi? Cevabın hayır olduğunu kendisi de fark etmiş olsa gerek de Corki ile birlikte geri çekiliyorlar ama Corki acaba buradan kurtulabilecek mi? Çünkü çok fazla hareket hızına sahip olmasını açmış bir Talon tarafından kovalandıktan sonra orta koridor kulelerinin düştüğünü göreceğiz. İnhibitörle tamamlayacaklar. Dakika on dokuzda böyle bir farkın olmaması lazım. Jinx nasıl düşüyor, nasıl düşüyor? Son anda Piltover silahı Caitlyn simge göstermekten bir hal oldu. Victorious Lions bu oyunu gerçekten ellerinde evire çevire oynuyorlar.
Ya Dora'ya bir Rap God spamı alabilir miyim ben chatten bu arada?
<laughs> Teşekkür ederim derken Maokai'nin bu noktada kendi kuleleri arasında öldürüldüğünü göreceğiz ve aşağıda acaba Bard düşecek mi son anda derken Caitlyn'i yerine sabitlemeyi başardığı için kurtuldu ama kurtulsa ne fayda?
Cidden duramıyor. <laughs>
Birinci Nexus Kulesi düştü. İkinci Nexus Kulesi düşüyor. Bard'dan çok güzel bir ulti geldi. Corki arkaya doğru enteresan akrobatik hareketler. Rengar'ın bir kişiyi düşürmeyi başardığını görüyoruz. Corki'nin roketleri yeterince hasar vermeyi başaramasa da çok kalabalık oldukları için eninde sonunda herkesi düşürmeyi başarıyorlar. Ve bakalım bir Nexus Kulesi'nden oyunu çevirmeyi başarabilecekler mi? Rengar'dan bir bola denemesi gelecek şimdi muhtemelen. Bard yetişmeye çalışıyor ama ee, Nami balık kaygan hızlı yakalayamayız diyerekten geri çekiliyorlar. Sendeyiz Kutal.
Yani ben geri dönüşün tek yolunu az önceki oyunda yapmıştı Victorious Lions. Sürekli tek başlarına yakalanıp yakalanıp yani e, split push karakteri olan hani Queen'le yapmak
Bu arada çok enteresan bir sahne, yine seni kes. Kesmiyorum bile. Bard kenarda öldü abi. Devam.
aynen. <laughs> E, Queen split push yapması gerekirken LeBlanc'i birkaç kere yan koridorlara göndermişlerdi.
<laughs>
Bu da onlara hani dokuz K dokuz bin gold bin altın avantajlarını dört K'ya kadar in, inmesine sebep olmuş. Bunu görmemiz sebep olmuştu. Şimdi öyle bir hata yapacaklarını zannetmiyorum. Çünkü e, pauzlardan dolayı maç uzadı gibi geliyordur muhtemelen şimdi onlara. Hemen bitirmeye çalışacaklardır. Zira mid'e doğru toplandıklarını görüyoruz yavaş yavaş.
Bu arada Maokai arada sıkıştırmayı deneyecekler mi acaba? Talon tabii ki de daha kolay bir hedef olan Rengar'a doğru döndü ve inanılmaz bir hasar. Orada muhtemelen düştüğünü göreceğiz Rengar'ın ama arkadaşları tarafından korundu. Nami kötü pozisyonda yakalandı. Kuleden hasar e, yiyor. Patlangaçları e, yakalandığı için şimdi Corki Rengar'ın önüne geçemediği için Rengar düştü. O noktada Maokai düştü. E, Talon kulesinin altında Jinx'i öldürecek derken son anda Jinx'in şifası onu korumaya yetmiyor.
Oo.
Çünkü Rumble da gelmiş. Bölünerek çoğulan Victorious Lions ekibinin yine kuleleri altında milleti katlettiğini görüyoruz.
<laughs>
Caitlyn'in üstünde bitkinlik var. Corki'den gelen roket yeterli değil. Caitlyn'cim ne yapıyorsun? Çok agresif hareketler, çok kendine güvenen hareketler ama Nocturne ultisi sayesinde ikisini de öldürmeyi gerçekten başardılar ve ace attılar.
O kadar
Bu noktada Victorious Lions'ın son Nexus kulesini de düşürdükten sonra üssü yıkarak yirmi birinci dakikada ezici bir üstünlükle oyunu kazandıklarını göreceğiz. Tebrik etmek güzel, e, düşer bize iki takımı da.
oyunu ısrarla bitirmiyorlar.
Evet, yani aslında kazandılar ama e, bu işin eğlence kısmı diyebiliriz Victorious Lions için.
Neyse.
Biraz gövde gösterisi yapıyorlar. E, Nexus'a birkaç darbe vererek bitirebilecek olmalarına rağmen abi K D A'miz daha iyi görülsün diyerekten, e, hamleler yaptığını görüyoruz.
Aynen öyle.
Bakalım e, bu derece artistik bir hareket cezasını bulacak mı? Ama gerçekten o kadar üstünler, o kadar öndeler ki e, bilerek e, yani hata yapmak da denmez buna. Bilerek kendi ayaklarını kaydırmalarına rağmen e, oyun cezalandırmakta başarılı olan Rafıks ekibi bu noktada cezalandırma yapamıyor ve oyunu, e, oyunun bittiğini görüyoruz bu noktada. Kutal, oyun nasıl bu hale geldi? Ne oldu?
Oyun oyun bot lane'in bence inanılmaz ezişiyle bu hale geldi.
Ne izledik biz?
Çünkü beş dakikada yirmi milyon fark yemek cidden hani o lane'de sanki kimse yokmuş gibi hissettiriyor. Karşı A D carry. Yani Caitlyn bu maçta karşısında bir lane yokmuş gibi hissetti ve ona göre oynadı. Zaten bunu maç sonundaki özgüveninden de görüyorduk hani Gold'un yanı sıra. Bence. Direkt bot lane kazandırmış olabilir. Onun dışında Rumble'ın yani Rumble'a hakim oluşu Cidden hani beni, ben Mert'in daha Mean Drunk'ın hop ifşa ettim. Mean Drunk'ın daha önce Rumble oynayışını gördüm ama hani izleyince daha fazla farkına varıyorsun. Aynı oyunda olduğundan.
Hı hı.
Bence çok güzel oynadı ve Maokai'yi bayağı dar- darladı yani. Bildiğin tapta darladı. O sayede kazandıklarını düşünüyorum. Oyun dışında Snowball'u çok kuvvetli bir komp kurdular.
Peki iki takımda da maçın adamını seçecek olsaydın kimleri seçerdin?
Pardon?
İki takımdan da e, birer maçın adamı seçecek olsaydın, takımın adamı diyelim daha.
Sesin bir an kesildi.